Ali. Bugün sizlerle birlikte büyük kutularımı açacağız. Bugün e, dört tane büyük kutu biriktirdim ve e, bugün biliyorsunuz dükkana ücretsiz olarak pin paketi geldi ve pin paketinden e, ben pin paketlerini açtım. E, sabah dışarıdaydım, o yüzden açtım. E, şunu reddedelim ve anlatacağım ben şimdi. E, arkadaşlar sonra e, onları gösterdim. Çıkan şeyleri gösterdim ve şu dört tane büyük kutudan artık şu Squeak'i çıkardım. E, istiyorsanız başlayalım şu Brawl Pass'teki kutulardan. E, bayağıdır yarım saattir falan. E, burada full doluydu buralar. E, bunları yaptım. Şimdi Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. En azından yıldız gücü bile olabilir. Yıldız gücü çıksa güzel olur. Bir şey İkincisinden ya yine bir şey çıkma. Abi ya ben büyük kutularda çok şanssızım arkadaşlar ya. Aslında mega kutularda da aynıyım. Ya yine çıkmadı ve yine çıkmadı. Ya çok ya Öf, oyun. Neyse arkadaşlar, çıkmazsa çıkmasın, biz de şey yaparız. Kanalımız video büyüyor, yedi yüz elli bin kupa oldu. Ee, yedi yüz elli bin kupada ve gösteriyorum size teki e, yani kulübün şeyini, etiketini gelebilirsiniz buradan da. E, bugün pi paketinden çıkanları gösterecektim. E, heh, tamam. E, arkadaşlar bu çıktı. Frank'in kızma bakıyı. Mike'ın evet e, okey işareti çıktı. Ve ondan sonra bu da güzeldi. Nerede o? Heh, sekiz bitir. Ağlama emojisi çıktı. Arkadaşlar istiyorsanız diğer hesaplara da geçeyim. Diğer... Hemen geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bu şeye geldim. E, Erdemcik hesabına. Bu ne ya? Aa, arkadaşlar bunu bu kadar ne? dokuz maç kazanınca mega kutu bedava. Ha. Aynen. Tamam. Arkadaşlar dokuz maç kazanırsınız. Yani bu ne ne yani ne oynayacağız biz burada? Anlamadım. Neyse anlarız şey yapınca. Türkçe'ye çevirince anlarım ben birazdan. Ee, burada e, e, göstereyim size hemen. E, ne çıktı? Ha, bu çıktı. E, ondan sonra ne çıktı? sekiz bitin ağlaması çıktı. Bir Jackie'nin okey çıktı. Bir de bir tane daha vardı. Bir tanesi nerede o? Heh. E, yok. Hangisiydi o ya?
Çıkanı unuttum. <laughs> Dynamike gülme miydi? Yok, Dynamike Colt Colt arkadaşlar, pardon. Unuttum. Colt'un ağlamı çıktı bir de. E bunlar çıktı. E, arkadaşlar iki dakika bir şunu hemen halledeyim. Ya da bir dakika. Ben dili hemen şey yapayım. Şey yapalım. Türkçe yapalım arkadaşlar dili. Bakalım o neymiş, nasılmış. Anlayalım bir. E, ya dokuz maç kazanınca mega kutu veriyorlarmış. Hangi modda olduğunu söylemiyor. O yüzden e, şey yaptım. Tamam. Şimdi bakalım. Heh. Yıl dönümü mücadelesiymiş adı arkadaşlar. Yıl dönümü mücadelesi. Ee, inşallah Türkçedir. Dur şimdi. Ne oluyor? Oyun takıldı. Oğlum oyun donuyor lan. Ne oluyor? Kulak kişi giriyor. Heh. Yıl dönümü mücadelesi başlıyor. dokuz maç kazanırsan ücretsiz mega kutu senin olur. Arkadaşlarınla oynayabilirsin veya şansını yükseltmek için takım arıyorum özelliğini kullanabilirsin. Mücadele yalnızca kırk sekiz saat sürecek. Kaçırma. Ee, tamam. Ettiğini anlamadım. Hesapları da geçeyim. Ee, ya da şuradan hemen geçeyim ya. Gmail zaten gözükmüyor. Böyle bayağı bir hesabım var. Impatlara geçiyorum. Yani öyle videoyu duraklatmaya gerek yok çünkü yani e, Gmail falan gözükmediği için. Evet şimdi heh, bu hesaptayız. Bu hesapta arkadaşlar e, güzel şeyler çıktı mı bilmiyorum tam. Hatırlamıyorum çünkü ne. Ha e, Surge'un bu çıktı. Ondan sonra taktik bu, bu güzeldi arkadaşlar. Size bir tane bir şey göstereceğim. O o şeydeki pinler mükemmel. Bir de Rico'nun ağlama çıktı arkadaşlar. Böyle gözüküyor. E, sonra ne oldu? Oyun takıldı. E, bu arada bir sürü hesabım var. O yüzden bütün hepsini de açtım. Ve arkadaşlar işte işte o hesap. İşte o hesap geldi. Hani Yıldırım'ın en sevdiği karakter Bibi. sekiz yüz kupa yapmıştı Bibi, değil mi? Ama onun hiç pini yoktu. Ee, Bibi'yle hiç pini yoktu. Ve arkadaşlar Bibi'nin gerçekten çok güzel olan pini o an bu çıktı. Gerçekten efsane bir pin çıktı. Yıldırım çok <laughs> istiyordu, bana çıktı. Bir bu çıktı. Bu da Jackie şey sinirlendi ve daha ben en sevmediğim bu oldu. İkincisi Jackie çok iyi. Ee, pini zaten şeyin çok iyi. Çok çok iyi yani Bibi'ninki.
Ee, şimdi Tomar yedi yüz elli üçe geçelim arkadaşlar. Ee, bir sürü hesap var. Son bu, bu hesap son olsun. Ondan sonra e, T N T'ye geçelim. T N T'de e, bir tane karakterle oynarız. E, hangi map var bugün? Heh, ada işgali var. Ada işgalinde oynarız. Heh. He, bu hesaba şey çıkmıştı, hatırlıyorum. Tamam. Ee, arkadaşlar göstereyim size. Arkadaşlar. Ee, nerede? Heh. Jackie, şey Jackie diyorum. Pam'in e, kızma çıktı. Jessie'nin kızma çıktı. Gerçekten ikisi de efsane bir kızma ve bu çıktı. Bunu bilmiyorum, bu güzel mi? Bence güzeldi yani. O kadar da güzel değil ama eh işte idare eder. E, neyse şimdi T N T hesabına geçeyim. T N T hesabında başlayalım video şey gameplay videosuna. Gameplay geçelim. Hadi bakalım. Girdi. E, arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kanalımız büyüyor. E, on dört abonedeyiz şu an. E, ne bu? Ha. Tamam, he, tamam boş verelim. Şey. Ne yapak? Ada işgali girelim. Ada işgali tek hesaplaşma. Ne girelim? Ada işgalinde böyle bir karakter girelim. Ağır bir karakter girelim. Shelly nerede? Shelly altı yüz yetmiş dört. Aslında Shelly girebiliriz. Girelim mi Shelly ya? Yoksa Shelly girek ya. Tamam hadi go. Ee, arkadaşlar bu arada bu e, bu map'te de kupa kasacağım. Bu map'te, hatta bu map'te oynayayım. Sprout alayım. Bu map'te Sprout kasıyorum arkadaşlar Yıldırım'la beraber. Ee, bayağı kasmıştık. Düştü sonra. Ee, kasalım. Tekrardan. Yanımıza Edgar alıyoruz bir tane. Ondan sonra Sprout, bir tane de Tick lazım. Edgar, Sprout, Tick. Böyle giriyoruz. Bu kompla giriyoruz biz normalde bu şeyde. E, Tick geldi ama Squeak geldi. Hiç onlarda atıcı yok bu arada. O da sıkıntı bir adamlarda. Adamların sıkıntı şeyi o işte. Şu an arkadaşlar atıcı şeyleri var, yapmaları gerekiyor. Ne yapıyor bunlar? He, can topluyorlar, anladım. Bir de biz hasar veriyoruz. Ne yapıyorlar ki bunlar? Ya bizimkiler çok agresif ya. Ya ne yapıyorsun? Ya arkadaşlar randomlar ölümdür aga ya. Bunu bilmeniz gerekiyor yani. Arkadaşlar bir de asla randomlarla oynamayın. Çünkü baksanıza ya abi. Bak ölmese var ya. Ya ölmese arkada ya bu kadar kötü oynanmazdık ya. Ya ne yapıyorsun ya? Ya işte sinir oldum bu yani. O yüzden random girmiyorum. Aslında yanıma birini almam gerekiyor ama yani. Baksanıza yaptıklarına. Tiksin abi sen ne yapıyorsun? Geçsene arkada oyna. Ha, bizimki de ölecek. Aa, aldı lan.
Kaç kaç. Arkadaşlar şunların özgüvenlerine baksanıza ya. Bak şimdi bir tane soru ışınlanacak, yemin ederim alacak şimdi bizi. Yemin ederim bak görürüm. Ya beyinsiz. Yok abi ya arkadaşlar gerçekten bu kadar da kötü oynayamaz insanlar. Ya Squeak gerçekten çok kötü oynuyor. İkisi de çok kötü oynuyor. Baksana duvar arkası geçiyor mister Yok ya bunlar valla bilmiyor oynamayı. Oyunu bilmiyorlar daha doğrusu. Kaç kupalar çok merak ettim. Oo bayağı vurduk onu zaten. Aldık onu. Gelmeyin lan. Çok iyi kapattım bu arada. Şurayı alırsak büyük tehlike. Şu an iki iş ama bak arkadaşlar bu can topluyor sonra ışınlanıyor geliyor ya. Bu nasıl bir saçma karakter ya. Hayır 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 onu alsana be. Ya ne yapıyorsun be? Ölecek burada. Aferin. Aferin oluşuma aferin. Sen de öl sen de öl. Üf, üf, üf. Aferin size. Aferin. üç I Q'sun üç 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 I Q üç I Q ne yapıyorsun? Allah'ım. Yok ar- bak arkadaşlar size tavsiye, yemin ederim ben bir daha random falan girmiyorum. Tek hesaplaşma giriyorum. Allah kahretsin bunları. Allah cezalarını versin. Allah ne yapıyorsa yapsın buna. Şerefsizler ya. Ya nasıl düşürttüler gittiler beni. Ya neyse. Arkadaşlar ne oynayayım ya. Canım da sıkıldı ya. Videoyu kapatacağım şimdi. Neyse. Misilleme var değil mi bende? Yok misilleme yok. Jack oynayayım ya. Hadi çıkar Jack'i son bir maç. Ondan sonra.